YouTube Peskolik Online'dan herkese merhaba. Bir sıralama maçıyla beraberiz. Ee, takımımıza bir bakalım. Takımımız gayet iyi durumda. Bir sıkıntı yok. Bir de rakibimize bakalım. yüzde seksen yedi buçuk galibiyet oranlı rakip. sekiz maçın yedisini kazanmış. Bir beraberlik. sıfır yetmiş beş gol yeme. Ee, yeni bir oyuncu. Takımı çok güçlü değil gibi görünüyor. Yani seviye olarak oyuncular iyi ama bakalım neler olacak. Bu rakiple hiç yenilgisi yok sekiz maçta. Bir beraberlik, yedi yenilgi, şey yedi galibiyet. İyi bir istatistik, iyi başlamış oyuna. Demek ki iyi bir oyuncu. Oyunun başında bu kadar galip geldiğine göre. Yalnız takımı da sekiz maça göre iyi oturtmuş. Çünkü bildiğim kadarıyla kurt bonusları falan onlar bitti. E, muhtemel bu oyuncu light sürümü kullanıyor. O anlamda iyi bir takım oluşturduğunu söyleyebiliriz.
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
Ama takım ne olursa olsun iş tabi oynayan da bitiyor.
There is uh, barely a cloud evident. The world have gone to great lengths to be here.
Ve rakibimiz maça başlıyor. Bakalım rakibimize ilk yenilgisini aldırabilecek miyiz?
A match of great consequence and massive interest in these parts. Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
Rummenigge,
The teams I know are pumped for this. They are fantastic scenes in the stands.
Messi, Mateus çok güzel.
There is a great sense of drama here, a great sense of uh, excitement and expectation. The Emirates Stadium in all its glorious modernity, this symbol of new Arsenal, the Arsenal of the twenty-first century.
Şimdi rakibimiz geliyor. Puyol, Patrick Vieira. Şu ana kadarki izlenimim bu arkadaş iyi bir oyuncu arkadaşlar.
Ready, we're underway here. Well read, he sorted that out.
Oliver Kahn'la vurduk.
Kahn gets it upfield.
Yani oynarken hissediyorsunuz rakibin gücünü.
So, does he stay or does he go? That's the question on everyone's lips, where the manager's contract is concerned.
Aldık mı? Aldık. Beckham çok güzel.
Speculation is to be expected, Peter, but it doesn't help.
Rummenigge. Rummenigge.
Big chance!
Fernando Torres gole gidiyor.
What a goal!
Fernando Torres atıyor ve bir sıfır öne geçiyoruz.
What a wonderful goal!
Bakalım ilk yenilgisini bizden mi tadacak bu rakip?
It's hardly a surprise, is it? That's what we're here for, a player has this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
Çok güzel oldu.
Yet, yet another example. Swift, incisive, deadly, all done in a matter of seconds.
Aldık. Bissaka.
That's just brilliant counter-attacking football, and as soon as possession was theirs, triggered a move of devastating speed that was just too hot to handle.
Messi. Çok güzel. Beckham. Fernando Torres.
Arsenal trail at this early stage. How will they respond?
Çok güzel. Beckham.
Here's Torres, looking to get within range.
Çok güzel Rummenigge.
Messi goes looking, it's wrestled off the ball.
Baskıya devam, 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 devam. Çok güzel al onu. Çok güzel al onu. İptal. Ver geri. Çok güzel. Eyvah. Puyol yetiş, yetiş. Yetiş. Güzel. Aldık Mateus. Verdi pasını.
Forward it goes.
Çok güzel.
Torres plays it out to the wing.
Beckham. Çok iyi gördü Mateus'u.
And it's got through.
Mateus iptal. Şimdi yap ortanı. Çok güzel. Vur kafayı.
Up to meet it!
Direkt. Ah Rummenigge direkt. Baskıya devam ediyoruz. İkinci golü bulursak rakip iyice şaşıracak. Tabi kadrolar arasındaki fark
Wan-Bissaka plays it forward. Good take, and he's had a look.
bizim lehimize. Bizim takımımızda herkes full ve olabilecek en iyi kadrolardan biri.
It's out for
Bir tek sağ bekte Alexander Arnold olsa rüya takım. Onun yerine bir Saka var. Onun dışında her bölgenin en iyi oyuncularına sahibiz full şekilde.
Puyol.
Zaten on bir futbolcunun dokuzu ikon.
Messi tries to get it forward quickly. Ronaldinho.
Şimdi tehlikeli geliyoruz. Geliyorlar.
Goes for goal!
Rummenigge
That's a great exchange.
They used the one two to great effect in working their way through the middle then.
rakip oyunu yeni almış ama sanırım coin de almış.
More up there, and they may have been celebrating.
Rummenigge'yi bulmuş. <clears throat> Şimdi orta gelecek. Geldi orta. Vurduk kafayı.
Knocks it away.
Beckham. Çıkar mıyız?
Messi finds himself offside.
Evet, çok güzel. Offside'a düşürdük rakibi. Uzun vuracağız Alaba'yla. Alaba. Çok güzel. Koşarsa çok iyi. Koştu, aldı topu.
And it big chance, must be!
Rummenigge gole gidiyor. Rummenigge.
Has a goal!
Rummenigge. Rummenigge. iki sıfır oldu. Bir anda rakibin arkasına sarktı.
And this is getting better and better.
Bu uzun topla ve farkı ikiye çıkardı.
And that really is so, so impressive.
Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal.
Her PES oyuncusu yenilgiyi tadacak arkadaşlar.
It's the ideal combination of pace and control.
Her PES oyuncusu bunu tadacak. Momentumu da tadacak.
So that's two now without reply.
The turning of the screw comes to mind, Peter. They've got them where they want them.
Torres. Mateus. Beckham. Alamadık.
Yeah.
Şimdi kaydık. Dikkat.
Back into the middle.
Dikkat. Çok güzel. Aman.
Looking for goal!
Kötü vurdu.
Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish.
Herhalde basmış bulundu. Çok kötü vurdu. Rummenigge o kadar kötü vurmaz normalde.
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast.
Oliver Kahn'la uzun oynuyoruz. Torres.
Bu yenilgisiz rakip
Oh, that's a fine challenge.
neden yenilgisiz olduğunu anlıyorum aslında. Çünkü hücum gücü hiç fena değil.
And now they can launch a counter.
Messi, Rummenigge.
Oh, super tackle.
Ah, dönemedik.
They were outnumbered and under the cosh.
O yüzden ciddiye almamız lazım.
That had to be spot on.
Bakın geliyorlar, tehlikeli.
Lukaku!
Oliver Kahn.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Yani Lukaku'yu ben forvet olarak beğenemedim.
Well, what can I say?
Yani geldi, fullledim de.
Truly wonderful goalkeeping.
Ama yedek takımda bile açıkçası oynatmıyorum. Çünkü Lukaku bir değişik yani, top kontrolü iyi değil.
Alaba gets it away.
Fiziksel teması iyi ama dönüşleri iyi değil.
Well, no question as to who's winning the battle in midfield at the moment.
Bazen çok isabetsiz şeyler yapabiliyor.
Some very impressive pressing in place here.
Messi ile almaya çalıştık. Alamadık. Şimdi çok ah ah tehlikeli.
It's Messi.
Dikkat. Savunma. Savunma zamanı. Mateus.
That's been won straight back.
Hadi Mateus, senin defansif farkındalığın yüksektir.
It's Lukaku!
Bir şut geldi.
It's anyone's ball.
Evet.
Another corner then.
Orta gelecek ceza sahamıza. Oyuncuyu değiştirdi. Beckenbauer pozisyon al. Vurdurmayalım. Vurdurmayalım Puyol. Bir korner daha.
Arsenal awarded another corner.
Beckham'la gidiyoruz. Tekrar Beckham'la gittik. Puyol'la vurduk kafayı.
Defending of the desperate variety.
Bir dengesiz pas attı.
Vieira is brushed off the ball there.
Alalım. Aldık. Kontraya çıkalım. Hadi Rummenigge.
Alaba drives it forward.
Hadi Rummenigge. Olmadı. Rakip oyunu yarı sahamıza yıktı ama şimdi bir kontra atak. Zaten takımımızın oyun tarzı kontra atak.
Now it's Messi. He's got away.
Messi, Messi üç sıfır.
He's had the finish!
Messi üç sıfır.
They are rampant! And the lead is three! It is surely done!
Yine de yine de bu iş bitti diyemeyiz daha.
Beautifully dispatched. There was no reaching that.
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
Güzel bir ilk yarı geçirdik ama.
There was real venom in the strike.
Şimdi Vieira. Gol yemezsek çok iyi ilk yarı.
Clear composure from the placement.
Tehlikeli. Eyvah.
Shapes to shoot!
Attı.
He scored!
Attı.
They're back within reach!
Çok kötü dakikada yedik.
Finishing doesn't come simpler than that.
Ne güzel kontradan üçü bulmuştuk.
Bang in front of goal.
Mateus.
Well, considering he has a bit of a, a shoot on sight policy, he was the one player that should have been picked up there.
Şimdi Rummenigge. İlk yarı bu şekilde bitecek. üç bir önde kapatıyoruz ilk yarıyı.
Goes the half-time.
Well, Peter, I think the score is a fair reflection of what we've witnessed so far, and that being good movement in, in midfield, and indeed up front.
Bizim iki kurtarışımız var. Rakibin bir fazla şutu ve bir fazla kaleye bulan şutu var. İyi oyuncu olduğunu söylemiştim zaten.
If those players, I think, can carry on where they left off after the break, they should impose themselves even more, and probably only one result coming here.
Ama maç çok iyi başladı bizim için. Şu son golü de yemeseydik harika olacaktı. Alaba, Beckham, Mateus,
Bayern Munich are broadly in charge.
Messi.
The contest is still alive and three goals to one.
Mateus. Kötü pas. Dikkat. üç sıfırdan maç vermeyelim.
We're already back underway here.
Çok güzel.
So both teams emerge the same as they were before the break.
Aldık. dördü atsam öyle rahatlayacağım ki. Beckham'la basıyoruz. Çok güzel. Mateus. Enlemesine.
And it's Messi.
Messi'ye. Messi. Sakla topu. Ver pasını. Evet, rahat. Rahat oynayacağız.
Alaba.
Alaba.
And here's Beckham.
Beckham. Mateus.
And here's Torres.
Fernando Torres vurur.
Real chance!
Vurdu. Korner.
Oh, denied brilliantly!
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
Beckham'la sert orta yapacağız. Sert orta. Ama herkes açtı orta.
And that's a throw.
Pres, pres, pres. Hadi Rummenigge aldı. Çok güzel.
More than happy to take the muscular approach.
Verdi pasını Mateus. Mateus'tan Beckham'a.
Beckham.
bir R iki gelir mi?
He's tried one.
Geldi ama kötü. Kötü.
He's got away with one there.
That's just front foot enforcement. Pressure leads to mistake, leads to chance.
Rakibi de biraz paniklettik. Yani ileri doğru attığı pasları panik halinde atıyor bu ara.
Caught offside that time.
Hiç yaşamadığı için bunu e, geride oynama tecrübesi yok bence.
It's a long ball, but it's not hit its target.
Sakin olacağız gerideyken. İsabetli paslar yapmaya çalışacağız. Yine kontrollü çıkacağız. Panik halinde gittiğimiz zaman rakip kaleye sonuç alamıyoruz. Vieira.
And it's Messi.
Messi. Çok güzel kaçtı Bissaka ama o top geçmedi. Şimdi
Hoists it forward, looking to break out here.
imleçsiz adamlarla baskı yaptık. Çok güzel oldu.
Arsenal really have kept that build-up play nice and tight with lots of support.
Beckham aldı. Verdi pasını Mateus'a. Mateus. İkinci yarının mutlak hakimiyiz.
A style that they've been trying to make uh, their own for quite a while now.
Aldık. Tekrar. Verdik. Rummenigge. Rummenigge de verdi. Messi'ye. Tekrar alır mı?
Finds himself eased off the ball.
Messi'ye pas verdirmediler. Güzel bastı rakip. Şimdi tehlikeli geliyor.
Cuts it out.
Araya girdik Beckenbauer'le. Beckenbauer çok iyi.
Wan-Bissaka.
Çok iyi. Kralsın. Bissaka. Verdi pasını Messi'ye.
Messi.
Acelemiz yok. Acelemiz yok. Sakin oynayacağız. Mateus.
Mateus.
Mateus. Alaba.
Alaba.
Vieira.
Yeah.
Vieira. Vieira fiziksel üstünlüğünü kullandı. Verdi pasını. Mateus şimdi. Ah, geçmedi o top. Geçmedi o top.
Mateus was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Geri koşuyoruz. Geri koşuyoruz. Bu rakip ciddiye alınacak bir rakip. Aman dikkat.
Messi.
Aman dikkat. Lukaku'suna dikkat.
That's a good look.
Çok güzel.
Lukaku!
Oliver Kahn.
Good first touch and almost as good a second.
Oliver Kahn bekledi.
Ah, that's a great effort. There was very little back to indicate what was coming.
Ve uzun bir vuruş yaptı. Bakalım yine sarkabilecek miyiz? Bu sefer olmadı.
It's Ronaldinho.
Dikkat ediyoruz.
Puyol'la girdik araya.
Ball's come loose and the chase is on.
Puyol çok güzel. Ama faul yaptık.
Puyol is fouled.
Yo, bize faul yapıldı. Güzel. Öyle alışmışız ki aleyhimize çalınan düdüklere.
Time for a change in personnel.
Bissaka'yla uzun oynuyoruz. Torres indirirse güzel olur. İndiremedi. Bu dakikalar gol yemezsek maç en azından stresli oynamayız.
Alaba.
Güzel olur. Ama burada top kaptırırsak da rakibe davetiye çıkarıyoruz resmen.
And it's played forward. Lukaku.
Gel bize o golü at diye. Mateus da girdi kaleye. Çok güzel Mateus. Çok memnunum senden.
And the counter is on.
Torres. Torres aldı, kaptırdı. Kayalım.
Not much subtlety, he's launched himself there.
Çok güzel. Beckham'la aldık, verdik. Alaba. Mateus'un ayağına gelmedi o top.
Not going to make any further progress now.
Mateus tekrar kaydı ama alamadık. Şimdi adamı tutmamız lazım. O adamı tutmamız lazım.
Lukaku.
Paslaşacaklar. Vur, vur kareye. Evet.
That has been clubbed away.
Kareye bas, gitsin.
Referee's given a throw.
Hiç oralarda paslaşmanın, top kaybetmenin, rakibe tekrar bir şans vermenin anlamı yok. Vur taça gitsin. Şimdi tehlikeli geliyoruz.
Fernando Torres.
Torres, Torres, Torres çok güzel bıraktı.
Got away.
Rummenigge, Rummenigge ve dört bir.
Goes for goal!
Bu iş bitti.
It's a goal!
Bu iş bitti. Rakip ilk yenilgisini bizden alacak.
Bayern Munich are really pouncing on any stray passes in midfield. We're talking seconds from interception to the back of the net.
Yenilgiyi tadacak. Ondan sonra
It's counter-attacking heaven.
bu duygu zaten daha çok yaşayacağı bir duygu.
Second of the game, and an eye now for the hat-trick.
Geliyor içeri doğru.
So now the difference is three.
Aldık mı? Hadi alalım.
And it's Puyol.
Rakip tüm hatlarıyla geliyor şu anda. Acil gole ihtiyacı var. Bundan yararlanıp beşinci golü bulur muyuz?
Chance to break. Ball forward. What does he try from here?
Geldik Rummenigge. Torres boşta. Çok güzel gördü Torres'i.
Fernando Torres has a pop!
Torres. Torres. Ah! Ya bu nasıl kaçar ya? Bu nasıl kaçar?
Oh, that is an awful miss.
Oyunun en iyi forvetlerinden Torres bunu nasıl kaçırır?
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break. Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's, it's good to see that the crowd appreciate his efforts, because he has put in a real honest shift.
Roberto Carlos. Messi tries to get it forward quickly. Did really well to intervene and dispel the growing danger.
Şimdi aldık. Denayer. Çok güzel.
Mateus. Torres is onto it and can take it up.
Çok güzel. Fernando Torres. Fernando Torres. Girersin içeri. Bırakmadılar. Mateus. Çok iyisin. Bugün harika işler yaptın Mateus. Çok dengeli paslar.
Mateus
Verdi tekrar. Aldı.
into some space.
Mateus.
Beautifully done. Puyol battles to win it back.
Mateus kaptırdı. Mateus'la oynamanın zevkine daldım.
Mbappe.
Topu kaptırdım.
Defenders on the back foot. He gets past his man.
Ama şu an basıyoruz.
It's great strength on the ball.
Durdurulamıyor Mbappe orada. Çok güzel kullandı Mbappe'yi. Mateus girdi araya. Beckenbauer ve Beckham.
Confirmation that there will be two minutes stoppage time.
Beckham.
Bir uzun top ve maç bu şekilde bitecek mi derken Torres, Rummenigge kontrolü iyi değil ve karşılaşmayı dört bir kazanıyoruz.
Hoists it forward. It's a tight football. Roberto Carlos. And the referee brings it to a close.
Rakibimize ilk yenilgisini tattırıyoruz.
Bayern Munich, comfortable winners.
Gerçekten iyi oldu. Bakalım hak ederek mi kazanmışız yoksa biraz şansımız mı yardım etmiş?
Virtuoso display, utterly one-sided. What do you take away from it all, Jim?
Bayern Munich, very impressive here, Peter.
Bence hak etmişiz.
The backbone of this team is so strong, and it proved to be the decisive area.
Ama bu kadar farkı değil, belki maçı kazanmayı hak etmişiz diyebilirim. Güzel bir maç oldu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
That it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
Herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.